I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Bakın kalkanı var. Bak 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 bak. Bana hiçbir şey işlemedi artık. Çok havalı görünüyorum kalkanla. Çok dikkat çekici. Tüm gözler üstünde. Ama mermiler değil. Bir tane mit var. İki tane mit oldu.
Siper oluşturuyorum.
Vay be, spermim sayesinde silah alıp kaçtım. Omen, VS geleceksin. Hazırlan. Al OP'yi sen. Ben VS atacağım ya. Hadi bakalım, vermiyor aman benim yarram ya. Double door gel.
O burada burada.
Tamam, ben VS'ye uçar. Gel buraya.
Gel. Operatör var, koş. Operatör var.
Yat oğlum aşağı. Bunu da bırak. Kalkan da geldi. Oh. Sizi savunmasız bıraktığım için özür dilerim.
Helal.
O beni artık öldüremez. Bak oğlum ne güzel işine bak. 0 TL harcayıp bana maddi anlamda destek olmak istiyorsanız fiberpin.com'a üye olabilirsiniz ve 925 Valorant puanı çekilişine kazanma şansı yakalayabilirsiniz. <gasps> Çekiliş için sadece üye olsanız yeter, başka bir şey gerek yok. Peki Fiberpin nedir? Valorant puanlarının ve diğer tüm ürünlerin en ucuz olduğu güvenilir bir alışveriş sitesi. Linkim açıklamada sizi bekliyor. Basın. 140. Anla ki beyler gayanlar.
Zaman kaybı Allah çarpsın.
Zaman kaybı falan değil. Eğlenmene bak. Eğer oyunu kazanmak için oynarsan kaybettiğin her şey zaman kaybı olur.
Amına kodum tabi sen daha rankından açılma lan.
Yo, benim gene sikimde olmaz ki.
Demirsin sen çünkü.
Kimi VS'ye çağırsam? Aa, onda OP var. OP VS çağırıyorum.
Kendisi Ceyda Hanım. Kahve içmeye bana uğramışlar. Çok az küçük bir sikiş olabilir.
Amına koydum, vurdu ya. 147 yemiş.
Anasını siktiğimin çocuğu bir daha bağır.
Süper. Hem öldürdük hem ağızlarını verdik.
Ağızlarına verdik diyecek sandım. Siz hiç hayatınızda böyle ağlayan Kürt gördünüz mü? Ah, ah, ah. Bunun ayakları yok. Ayak yap bak şuna.
Skin değişecektim ya.
Travesti mi olacaktın?
Öyleyim zaten.
E sen erkeksin.
Değilim.
Nesin? Ben travestiyim. O ne biçim bir şeydi?
Transit.
<laughs> Benim de aklımda vardı. Bak bu amuk veledi benimle aynı zekaya sahip. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum.
Sen oyuna başlarken cross değiştirmeyi unuttun mu oğlum, ne yaptın?
Dıkşın arka var.
Arka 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 Evet.
var.
Yarram ne yapacaksın şimdi? Amını yardımı çocuğu.
Birisi kavgaya çağırmak lazım.
Ha, Cypher facecam attı.
Facecam. Hepinize merhaba.
<laughs> Bu adam aynı ben. Kanka koş, koş Beyze koş, OP al. Skin'de OP var, Beyze koş, Beyze koş, Beyze koş, Beyze koş.
Mal mısın? Hepsi A'da, 2 A var. Cypher bakmazlar. Kalsan burada. Bir şey açma, anlamasınlar burada olduğunu. Kafes tetik. Götünü sikeyim inşallah.
Oye! Canavar geliyor.
<laughs> Oğlum drift attı amına koyayım.
Girmedi. Şimdi giriyordur.
Adam yanıma gelmiş.
Ulti ulti.
Bakalım herkes neredeymiş?
Main main main.
Ha, ultiye atmasa ölmüyordu. Mal gibi niye ulti attırdın? Kör isteyeceğim bir tane info için. Kör oldu diye bağırınca ben ulti atacağım sonra, tamam mı? Çok heyecanlıyım. Böyle ace atacak gibi bir his var şimdi. Oh my fucking god. Koş!
Sövüyor vay şerif.
Koşun! Orospu çocuğu gibi koşun. Ananızı sikiyorlarmış gibi koşun. Emrah koş, ananı sikiyorlar. Burada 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 burada. Hadi beyler, ananızı sikmeye devam ediyorlar. Koşun. Koşun, ananızı sikmeye devam ediyorlar. Devam devam devam, koşun.
Ez ez ez.
Vur vur vur.
Hadi kanka, hala sikiyorlar hala. Hadi kanka. Oo çok iyi.
Kanka kumda.
Annemiz kurtuldu. Mükemmelsiniz.
55 55. B oynuyor B.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Lan drone çarptı ben buna koyayım. <laughs> Yardım et. Ne atarsam ölürüm ya acaba? Öldü galiba sonra. <laughs> Ha, öldürdüm vallahi. Cypher. Gördün mü Cypher? You see that? Ha? You see that? I am 200 IQ. I have but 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 you are so bad. Sen nereden biliyor? Ben YouTuber. He? Sen nereden biliyor bunu? Bekle. Nereden bildin?
Ya.
How did you know? <laughs>
Seviş benimle tüm gece saatlerce sevişelim seninle.
I'm so best YouTuber. <laughs>
Bana hediyen bebek olsun.
Bomba ultini kur. Enayi ultini bomba kuruyor. <laughs> Mal amına koyayım. <laughs>
Oğlum niye korumuyorsunuz? Gerizekalı.
Bir de öldü amına koyayım. Gel gel, bıçak atacağım. İkisini de bıçak atacağım. İkisini de bıçak atacağım. İkisini de bıçak atacağım.
Seviş benimle.
Oha 3 tane var. Arkadaşlar Champions uğurluklu Vandal isteyen var mı? Gel değişik, bende Champions uğurluğu var. Param sadece oraya yetti.
Ya biz orospu çocuğu.
81. Abi koş koş sık alırsın ya. Tam önünde.
Vandal'ı var, Vandal'ı var.
Oy uğurluğu yok bunun. Böyle kesin gelecekler. Ben ace atacağım böyle. Hadi kardeşim. Champions 2088 Vandal Ace Moment.
Sarsıldı. Öldü adam.
Hop bu bir. Hop 2. Hop 3. Champions 2088'in gücü.
Jet drop at. Aferin yarrabandı.
Ne kadar iğrenç, pislik, görgüsüz. Ya piç bir insansın sen öyle.
Günün zam rekorunu kaşar kırdı.
C'yi namusum gibi koruyacağım. C benim namusum, yani C orospu olacak.
Starlar lan oğlum, besler oğlum.
<laughs> Yani herkes C'ye girecek. <laughs> Espriyi anladınız mı?
Adam burada girmiş bana.
Beyler <laughs> yaptığım espriyi anladınız mı? Hani ben C'de olacağım ya. C.
Ya sus, ananı sikeceğim şimdi ya.
Allah'ını seven abone olup like atmayı unutmasın.
Aa bakın, Minecraft'ın ilk tasarımları burada yapılmış.
Lan sussana.
Yüz göz olduk ya.
Kaşar senin var ya bacını sikerim.
Enes Batu video mu atmış? Senin ben götünü sik. O ses neydi? Neyi dilliyorsun? Benim kıllı götümü mü? <laughs>
Beyler bir için mutelemeyen var mı oyunda şu an?
Ben.
Mutele onu.
Sana ne oğlum, sana ne kodum çocuğu, sen oyuna baksana. Karın mı amına koyayım?
Valla mutelin yoksa satacağım bak. Anasını sikimin oldu kanser ettim ya.
Ne alakası var?
Sosyal olmaya çalışıyor böyle.
Gerçek hayatta sosyal hayatım yok, arkadaşım yok, o yüzden ben de buradakilerle sosyalleşmeye çalışıyorum. Ağzıma niye veriyorsun kardeşim? Sapık var, biber gazı olan var mı? Poe'nun Ace'i ve C'si keşke hepimize can verse ya. Çok güzel olur. Değil mi?
Harbiden NEPTRON mu lan?
Değil mi arkadaşlar?
Ya NEPTRON değil ya.
Poe'nun Ace'i ve C'si bize can verse çok iyi olmaz mı?
Sesi aynı.
Beyler Poe'nun Ace'i ve C'si bize can verse çok güzel olmaz mı? Beyler Poe'nun C'si ve Ace'i can verse çok güzel olmaz mı? Bu bir ses tekrarıdır. Beyler Poe... <laughs> Beyler...
Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorum diyebilirsiniz.
Otomatik kapıyı kapatmak istiyorum çağrıyı.
Gel amını yiyelim sabaha kadar. Gel amını yiyelim, gel amını yiyelim sabaha kadar. Gel amını yiyelim sabaha kadar. Gel amını yiyelim sabaha kadar. Gel amını yiyelim. Gel amını yiyelim sabaha kadar. Gel amını yiyelim. Dur dur yeter.